Bizim klan. Bu Deniz'le Hüseyin. Kendimi söyleyeceğim size. Bak kaç yıl önce çekmişiz. 2012'de çekmişiz. 2012. Çeken kişiyi görüyorsunuz. Mr. Token. Yıl 2012. Bunu 1 milyoncu kere izletiyorsun. Oğlum yeni gelen insanlar var. Bilmeyen bir sürü kişi var. Ben ama izlemekten keyif alıyorum. Bu Deniz'le Hüseyin. Abi gündeme bak ya. Oğlum bugün nereden baksan 2 saattir gündem konuştuk lan. Sen denk gelmiyorsun diye biz konuşmuyor olmuyoruz. Git yayın geçmişten izle. Bak bak. Burada birileri pusu atıyor bizim klana. İkinci gelen benim. Göstereceğim kendimi. Bak şu an hani bizim ekip şu an bir yolculuk yapıyor, tamam mı? Ama işte izle. Hiçbir şey yok. İki kişiler. Bak bu benim. Ay! Pusuya düştük, pusuya. Ne oluyor lan? Knight of Swan pusuya düşürüldü. Ne yapacağız? Yakalandık, hain pusu. Kamera açıları görüyor musun? Kamera açıları. <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Ah siktir. Ya iki kişi gözüktüğümüze bakmayın. Bir o kadar da yerin altında var. Bunu zamanında çektiğimizde ama var ya, tüm oradaki klanlar mılanlar herkes bizi tebrik ediyor işte, efsane. Çok iyi çekimler, çok beğendik, elinize emeğinize sağlık, helal olsun. İşte çok iyi özenmişsiniz falan. Yıl 2012. Burada kişi yetersizliğinden dolayı ben karşı takımda olmak zorundaydım. Birazdan ölümümü göstereceğim size. Çok ikonik cringe bir video. Lan ne cringe'i? Ülkemizi temsil ediyorduk kardeşim. Biz orada Türk takımı olarak dünyanın en iyi Warband takımını 11'e 9 tokatladık. 11'e 9. Ya. E-spor maçı öyle bir çığlıklar atıyorduk ki yenince nasıl heyecanlıydık. Of. Çok iyiydi. Çok güzel zamanlardı. Keşke tekrar dönebilsem. Çok eğlenceliydi ya. Vallahi oğlum yalan söylemiyorum. O zamanın e-spor takımıydık yani. Kendi aramızda tabii ki de. 12 yıl önce şu videoyu izle. Tabii abi 12 yıl önce onlar şimdiki bakış açısıyla bakıyorlar. Limon tayfa değil lan. Ne limon tayfası oğlum? Orada sadece Tuğkan abi ben. Bizim bu kos tayfamız. Tuğkan abi ben. Başka kim var işte? Kadircan. Ondan sonra belki eski izleyiciler biliyordur. Leotis, Sting. Başka bildiğiniz kim vardır lan? Başka bildiğiniz herhalde Eray. Heh, Eray vardı bizim. Neon X'li. Öyle.
Şimdi bu da Tuğkan abi. Tuğkan abi geldi. <laughs> Senaryo yanıyor. Şimdi benim nick'e bakın. Hani onların liderlerini yakalamışız şu an, anladın mı? <laughs> Hani anladın mı? Liderlerini yakaladık, kılıçları tutuyoruz. Lan. <laughs> Knight of Swan. Bak şimdi benim nick'i. Bu arada T'si büyüktü. Tuğkan abi bilerek keko gözüküyor diye T'sini büyük yazmadı. O da çok büyük bir kırgınlığımdır. T'm büyüktü babacım. Nick öyle öyle asil bir nick oluyordu bu nick. T değil T. Kaycan'ın nick'i de Hawk değil Keycan 1 2 3'tü, sonradan Hawk yazdılar oraya. Ya böyleydi. Aynen T'si büyük. İçimde bir ukde kaldı. Roni abi ne yapıyor? Roni abi hayatına devam ediyor. Ne yapacak ya? 2012'ye göre oğlum, 2012'ye göre zaten çok güzel la. Sadece sonunu izle. <laughs> Bu da bizim yayın tayfanın çektiği. Valaskalarla falan çekmişler. Sonunda ne vardı lan bunun? <laughs> Nice of Rain. <laughs> Ya bunu biz maçını da atmıştık ya. Rraenee, Warband. Bunu bir bulabilsem onu geçen bulamadık herhalde ya.
Açmıyorlar. Bak nasıl diyorum Discord. Heh.
Sonra oğlum sen bir söyle lan hadi,
<laughs> Tüylerim diken diken. Ama buradaki başarı çok iyi bir başarı. Yayından tanımadığımız, bak o zaman o kadar düzgündü ki chat. Yayından bayağı izleyicileri topladık. Bir kişi bile bozmadı. Vallahi 100-150 kişi vardık.
Nasıl bekliyorlar? Hepsi izleyici bunların ha.
bıyığını sökerim. Ne diyorsun lan? Oğlum sen bir söyle lan hadi konuş. Konuş. Oğlum senin kız arkadaşın
Seslere bak amına.
Sesler cılız.
Bundan sonra benim yarim oğlum. Ne oldu? Rahatsız mı oldun? He? Rahatsız mı oldun lan?
Bak arkaya bak arkaya.
<laughs> Nasıl kalabalık la?
Çok iyi görüntü ya.
Amına koyayım lan. Gelin amına koyayım çocuğuna.
<laughs>
Aslında böyle şeyler yapılır da şu an toksik derler amına koyayım ya. Çok keyifli değil mi oğlum? Chat'le beraber şöyle 200'e 200 yapsak. Birbirimize girsek.
Ama hiçbir şey yapamıyoruz yani. Hani o kadar kargaşa var ki.
Çok eğlenceli olur. Dur şeyi bulayım ya.
Dur.
Bu değil ya. Onu geçen de bulamadım ya. Geçen de bulamadım onu değil mi ya? Bulduk muydu ya da ya? Vay vay, Cik Cik Ali mentality.
Çapmadılar, sen düşün. Ben nerede hata yaptım? Bir dahaki yarışmada o hatanı bulursun. Allah'ın izniyle hepsini depeler geçersin.
Aynen öyle kral. Aa şu lan herhalde. Şuydu. Alt çatıya dikkat et. Sol çatıya dikkat et. Okçu sıkabilir. Ona göre pozisyon al. Herkes pozisyonu.
Hadi hadi.
Okçulara gelecekler. Okçular yukarıya bize atla. Okçular aşağıya bize atla hemen. Okçular atla bize. Atla bize, oyalanma. Atla bize, sol aşağıya geç. Atla bize, sol aşağıya geç. Fight'a hazırlan. Fight'a hazırlan. Fight'a inene saldır. İnene saldır. Saldır saldır saldır.
İnene gir, inene gir.
Arda, Kordi git oraya. Kordi git oraya. Ben de gidiyorum. Fight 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 fight.
Arbaletçileri aldım ben, sıkıntı yok.
Kordi bas oraya. Arda helal. Arda Allah belanı vermesin. Bas bas bas.
Arda Allah.
Kordi bas onu bas. Onun direkt vurdu lan. Haydi. Aldım burayı. Kordi sendeyim.
Delfodor indi.
Ve vur Kordi.
Kanka dur.
Vur Kordi. Helal.
Ha, droplandım bir.
Gel. Geliyoruz, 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 geliyoruz. Oo, hızlı düştünüz. Hızlı düştünüz.
Oh, ne olmuş oğlum orada?
<laughs> Kordi sakin oyna.
Ne? Arkadan sıktı. Arkadan sıktı.
Allah belanı vermesin. Hadi.
<laughs>
Sakin.
Oğlum çok eğlenceli ama oynaması var ya. Bunu izlemesi de çok keyifli olur bak. Ciddi böyle bir ekip kursak izlemez misiniz ya? 20'ye 20 bir savaş atsak Ranked. Çok keyifli olur ya. Bannerlord da yapabiliriz aslında ha.
Şimdi burada
Adam
Abi beni oynatmıyorsunuz ki siz.
Arda kaldı bir de sniper'lara.
<laughs> Arda'nın sese bak ama. <laughs> Piyade savaşını düzgün yapamadık. Attığımızı kullanamadık.
Abi beni oynatmıyorsunuz ki siz.
Arda kaldı bir de sniper'lara atladı.
Oynatmıyoruz değil, direkt öldün. Hadi Kordi. Yap bir şeyler dene şansı. Sıkıntı yok.
Aa, adam değilsiniz oğlum.
Ya burada aynı build o.
Siz orada 4 ve 1 atıyorum be.
Gel benimle şimdi. Sol aşağı iniyoruz. Herkes beni takip ediyor. X-Kral TR ne oğlum? Gel. Gel benimle sol aşağıya.
Ben
Kral TR.
Arayacaksın. Bunların aşağı gel. Gel buraya.
Koyayım. Meydan bizde, geç.
Ben geçeyim mi atlıyor?
İki kişi yukarıya çıksın.
Geç atlıyor sen.
O okçular da yukarı tarafa çıkıyor. İki kişi. Diğerleri gel benimle, toplan burada.
Mert bana iki kişi ver, tamam sen.
Diğerleri benimle gel.
Tamam.
Toplan. Buralara açılarak fight yapacağız. İki kişi bayrağı çekiyor. Sağ üstten geliyorlar. Bizim base'e de gelebilirler. Gel benimle, konuşlanıyorsunuz. <clears throat> Konuşlanıyorsunuz.
Bir dakika. Red
Çapraz alacağız bir şey olsa. Sakin.
Üçüncü niye geldi?
Dön benimle.
Arda siktir git amına
Redrak'ı
Bakıyorum base'den geliyorlar.
koyayım. Öyle attım oynanır.
Redrak gel benimle.
Üçüncü niye
Siktir git.
Bak.
Base'den gelen 4 kişi var en azından bu arada.
geldi Tayki?
Base'den gelecekler dolanıp. Sakin.
Base'den gelenler var, dikkat edin.
Tamam, bu tarafa alacağız. Bu tarafa alacağız. Arkadakilere dikkat. Gel benimle.
Ben sağa aldım agroyu.
Gel benimle.
Agroyu sağa aldım.
Gel benimle. Gel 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 gel.
Yarısı bende. Yarısı bende, vur.
Kapan al, kapan al, kapan al. Kapan al. Kapan al. Fightlama bekle. Fightlama bekle. Fightlama bekle.
Arkalarındayım şu an.
Gir şimdi. Gir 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 gir. Gir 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 gir. Okçu geliyorum. Allah belanı, arbaletçi vurdu.
Bak. Gitti bayrağı uzak.
Taktik deniyormuşuz da olmuyormuş ya. <laughs> Deniyormuş da olmuyormuş şöyle. Sikmişler bizi. <laughs> Bir şeyler denemişiz de. Bu kadar önemli bir fight. Oğlum çok keyifli ama düşünsene öyle ayarlayıp ayarlayıp fight atıyoruz aramızda. Karşı bot değil mi? Hayır lan, herkes gerçek oyuncu ya. Ne botu? Çatır çatır herkes gerçek oyuncu. Ha, CS var mı? Bizimkiler ayarlarsa olacak CS. Bence 20 vs 20 ayarlarız. Abonelerde vardır ya Warband oynayan. Ya da Bannerlord. O da olabilir yani. Ayarlarız bence. Sarar ya. İkisi de var bende. Okey, tamam. Bir bakarız abonelerden kaç kişi de listemiz var. Ona göre ayar çekeriz. Şimdi o zaman. Şimdi.